Çık.
Geçti.
Aşağı sandığın üzerine çık. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte zombi istilası yapıyoruz. Her yerde gördüğünüz gibi zombiler kaynıyor arkadaşlar ya.
Ama ben uyuyacağım arkadaşlar ya.
Hayır. Hayır ya, ne yapıyorsun?
Uyumak istiyorum.
Yakınlarda canavarlar var.
Ne?
Hallerde canavarlar var dedi galiba.
Evet bak, yakınlarda canavarlar var, uyuyamazsınız diyor.
Ne? Uzaklar. Nasıl o zaman?
Aa, ne vuruyorsun ya?
Abi balta düşmüş.
Tamam ya. Sen balta da saldırırsın.
Hayır canım çok az.
Ender'in işini alayım. Canım çok mu? Bana niye vuruyorsun ya?
Yanlış. Çekil diyorum ya, çekil.
Uyuyamazsın, canavarlar var diyor.
Kapımızı kıracaklar.
Kırsınlar.
Biz de hepsinin içinden geçeriz. Ya çekilir misin? Ben de bir şeyler alacağım.
Abi. Tüfeği alacağım ben. Kartopu. Senin ne işin var?
O şimdi onlar işini gördü işte.
Çakmak.
Şimdi onlar geberdi işte.
Şimdi
Şimdi onların işi bitti abi. Şimdi onların işi bitti.
aynen.
Abi. Abi. Şimdi onların işi bitti işte.
Tamam. Ab. Ender incisi seni şöyle ben en dibe alacağım vallahi.
Şimdi onların işi bitti la. Alayım. Sen neredesiniz? Ben sıkı sıkı öldüreceğim. Ben şunu kalkan çıkarayım. Hiç çıkışmadı.
Kalkan tak.
Tamam. Ama kalkan hiçbir şey çıkışmadı ki.
Bak bak.
Canım.
Oğlum gelin lan. Gelmeyin lan. Camları kır Poyraz.
Ha? Camlar mı? Kırmam. Kırmam. Ha ben okçu olduğum için camlardan mı ateş edeceğim? Allah Allah. Yapamadım.
Evet ya. Camları kır. Tamir masrafları bende.
Ya git ya git. Ya önümden çekil diyorum. Ben öldürürüm onu. Ya çekil.
Uyandırıcı Tarafından büyü yapılarak öldürüldü.
Ana beni büyülediler ya.
He, ben öldüm ki.
Lan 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 oğlum. Sen kime şekil yapıyorsun lan?
Şu an huzur veremezsiniz. Yukarılarda canavarlar var.
O zümrüt düştü adamdan. La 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 la. Arkalarından saldır Poyraz okla.
Hayır.
Ya sen saldır. Ben kaçıyorum, onları oyalayacağım.
Olamaz. Öldürürler beni ya.
Arkalar çıkabilirsin çünkü onlar bana bakıyor.
Anlamıyor musun? Hayır, bana da bak. Ben o zaman kalkanımı çıkarayım.
Hayır. Kalkanı çıkarma aşkım bak.
Zırhlarımın canı gitmiş.
Çok pis vuruyor ya.
Ben senin yüzünden zırhlarımın canı gidiyor.
Yazıklarımın mı? Zırh oğlum zırh.
İşte zırh.
Sparrow, Baltalı Köylü tarafından katledildi.
Öf arkadaşlar, biz bunları nasıl öldüreceğiz ya?
Ben zırhlarımı çıkardım canlarım.
Abi.
Çünkü canları çok mu arttı zırhları?
Şimdi okumun tadına bak. Uf.
Ya abi canları çok mu zırhları?
Aa, büyü yapıyor.
Abi bende çakmak var.
Allah.
Abi bende çakmak var.
Yaksana onları.
Neymiş o? Eve gel eve, çakma atacağım sana.
Jack Sparrow, Baltalı Köylü tarafından katledildi.
Sen gelmeyi dene bir kere.
Oyun kasmıyor değil mi işte?
Kasıyor. Kasmaz olur mu?
Dışarıda kasıyor mu?
Abi acayip pis kasıyor oyun hem de. Kapıyor, dur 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 dur.
Örtemiyorum. Ben saklandım.
Ha şimdi camlardan doğru. Aklımda bir şey var.
Bir örteyim mi?
Şöyle yukarı çıkış merdiveni yapabilsek çatıya.
Ben
Çatıdan çatıdan sıkabiliriz aslında.
o zaman anaya ver hani
O zaman tahta lazım.
tahta içinde odun lazım.
Yünleri de aldım. Tamam, ben zaten odun vardı.
Abi ben şu yukarıya kırıyorum. Şu baltayla kırayım mı? Balta ölsün değil mi?
Ha, baltayla yukarıya kır burayı, buraya ama.
Neresi?
Buraya.
Ya gel. Sen bana yap ya.
Bak şöyle ben şurada bekliyorum.
Bana niye vuruyor ya? Birisi bana vuruyor ama.
Heh. Baltayı öldürme onunla. Bak onunla bir şeyler kazabiliriz.
İyi ki batı bulmuş değil mi abi? Hadi bunları kapatalım.
Öf.
Bunlar kapalı dursun ben. Ha, yatağı aldım. Yatağı başka yere koyacağım ben. Şöyle.
Şu anda dinlenemezsiniz. Yakınlarda canavarlar var.
Bak canavarlar olduğu için uyuyamam.
Ya merdiven. Ben nasıl çıkacağım oraya? İmdat. Ben çıkamıyorum ya. Şimdi ben de geleceğim işte oraya doğru. Ya abi. Ya ben niye gelmiyorum?
Merdiven. Sen aşağıdan ateş edeceksin.
Merdiven ya. Ben üstten.
Hadi oradan.
Çünkü ben üstten ateş etmek istiyorum.
Hayır bak blokları kırma ya. Evi kırma.
O zaman. Ya ben de yüksekten ateş edeceğim.
Tamam işte odun bul, bir şey bul gel.
Ya gelemiyorum. Of.
Sen bana mı bakıyorsun gözetleyiciye?
Kapıyı kıracaklar. Şimdi sen beni öldürecekler işte. Geberdim burada.
Öldüremezler.
Ha, küstüm tabii ya.
Hı. Oha bunları kim veriyor? Acayip pis bir şey.
Abi sabah oluyor, yaşasın.
Of ya niye atıyorsun?
Ben şu sandıktan eşyalarımı alacağım.
Ama bak aa bacağım.
Hayır imdat.
Arkadaşlar bacağımdan vuruldum. İş. Ayaklarım.
İmdat. Aa, abi ya öldürdün mü?
Ay yere git bebek. Bebelak ya.
Beni bak öldürdüler senin yüzünden ya. Bak. Bak beni öldürdüler senin yüzünden.
Arkadaşlar kardeşim dünyanın dışına düşüyor ya. Şimdi sana elmas kılıcımın tadına baktırırım he.
Beni öldürdüler ya hep senin yüzünden.
Aa gündüz oluyor. Hemen arkadaşlar kardeşim oyunu tekrar alayım.
Ha. Şimdi gelin lan. Heykelini alacağım ya. Ha sen de.
Abi ben çıkıyorum yukarıya.
Çabuk.
Abi mağara buldum.
Tamam, mağaraları herkes biliyor. Bak ben seni çok pis geberteceğim. Hep senin yüzünden sen yapıyordun değil mi büyücü?
Abi bebek zombi öldürdü.
Oha. Abi burası ne? Yuh lan yuh, bu kadar zor.
Sen güzel onları öldürür abi değil mi?
Evet güneş çıkıyor. Onlar da bak suya giriyorlar kork. Ana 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 yere düşüyor düşüyor.
Bak. Kimler?
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız.
Hayır.
İyi görüşürüz.